Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kikirdekler ailesine hoş geldiniz.
Kikirdekler ailesine hoş geldiniz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi erik, erik yiyeceğiz. Yani nasıl erik yiyeceğiz?
Ama en fazla
En fazla, aynen arkadaşımlar dediği gibi en fazla eriği yiyen oyunu kazanacak. Ee, kaybedene de ceza var tabii ki. Ee, önümüzde <laughs> önümüzde tuz var.
kaybetmek istemiyorum.
Ondan sonra çe- çekirdekleri için mendillerimiz var. Biz hazırız. Siz de hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dış ses, dış ses başlatacak. Dış ses seni bekliyoruz.
Bir, iki, üç, başla. Beyaz bile, beyaz kaldı.
Arkadaşlar ben bu oyunu kazanacağımı düşünüyorum. Bu oyunu ben kazanacağım.
Nisa gitti.
Ne çabuk.
Arkadaşlar çiğneyemedim, şu anda bir parça boğazımda kaldı, çok acıyor, yiyemiyorum.
Su. Su iç, su iç.
Güzel.
Ağzına bak bak.
Bardak yok.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu kadar uyanık. Ben Nisa sohbet ederken hepsini yemişim.
Ha ben içerim.
Arkadaşlar e eriği çok seven birisiyim. Hiç şansları yok. Nisa eğlendiğin gibi bir şey herhalde.
Aynen arkadaşlar, çünkü her yediğimde boğazımda kalıyor. Zaten kendimden de biraz güvenmiyordum.
Nisa bu kadar pes etme.
Buna bak.
Arkadaşlar kaç taneymiş? üç, altı taneymiş. Ben daha dört. beş oldu.
Arkadaşlar acele etmeyeceğim. Kaybedersem kaybedeyim. Yani bir şey olmaz.
Ceza yiyeceksin ama.
Benim için sıkıntı yok. Benim için de yok. Yani eğleniyoruz. Ceza da olsa, yani ödül de olsa kazanıyoruz. Dudaklarım yandı.
Arkadaşlar şu an
Ahmet bayağı önde.
kamera dışındaki herkesin canı çekiyor. Ama yapacak bir şey yok.
Gördüğünüz gibi.
Videoyu
Abu çok tuz aldım.
videoyu izleyen zaten direkt çıkacak videodan.
Veya şimdi öyle mi?
Arkadaşlar bitti. Ağzıma hepsini sıkıştırdım.
Öyle iki üç şeydir tatlı geliyor.
Ağaç eriği tatlı olur.
Ay.
Arkadaşlar gözüm kızardı.
Benim de dudağım yanmaya başladı.
İki tane ağzıma birden atabilir miyim?
İstediğin gibi atabilir.
Evet.
İstersen on tane at.
İstediğin gibi yiyebilirsin ama çekirdekleri tam şey olacak. Bembeyaz olacak.
Ben...
Hazır Mefta. Biliyor musunuz? Göndereyim bir tane.
Ay kendinle uğraş ya.
Tut. Aferin sana.
Ya kendinle uğraşsana.
Ben öyle geçtiğim kadar geçmişim zaten.
Arkadaşlar yaklaşıyor.
Pes eden yok mu hala?
Ha?
Pes eden yok mu? Hala yiyecek misiniz? Devam mı?
Pes etmek yok.
Bir saldırıya geçecek.
Arkadaşlar bu arada çok, çok teşekkür ederim. Kanalımız çok iyi gidiyor.
Yine açtık. Bir yanlış çoğaldı abone.
Kaça açtık?
Yalnız biraz daha like ve abone gelirse çok mutlu olacak.
Evet.
Dört tane birden attım.
Abartma Azra.
Daha yeni üç tane attım.
Bu arasında kalırsa görürsün.
Evet, boğazınızda kalır.
Zar zor gidiyor.
Teker teker yiyin o yüzden.
İki tane attım o zaman.
Ben tekrar tekrar
Yetişmeye çalışıyorum da.
Hatta artık oyuna kural getiriyorum. Teker teker yiyeceksiniz.
İşte bu.
Hayır, ben zaten öyle yapıyordum. Benim için kural yok.
Aa, Nisa bana yaklaşmış.
Nisa sana daha yaklaşamamış.
Aynen.
Tam tamına yüz küsür erik vardı. Geriye kalan elli tane kalmış.
Bayağı verecek arkadaşlar.
Daha yiyebilecek misiniz?
Evet.
Lütfen biraz daha alabilir miyim?
Arkadaşlar tuzu bitti.
Yalnız Ahmet beyaz yapmıyor.
Herkes hiç kimse yapmıyor.
Yo, ben biraz uğraşıyorum.
Herkes uğraşıyor.
Normal bence.
Evet. Herkesinki normal.
Teşekkürler.
Aa, dişim.
Ne oldu?
Çekirdek kabuğum koptu.
Yavaş Azra, yavaş.
Evet şu anda
Arkadaşlar yetişti.
arkadaşlar şu anda galiba sonuncuyum.
Altı, üç, dokuz.
Hadi ya pes edin artık.
Arkadaşlar bu arada bak. İkiniz unuttunuz. Arkadaşlar hepinize iyi bayramlar.
Evet arkadaşlar iyi bayramlar. Arkadaşlar şu anda karnım ağrıdı ama pes etmek yok.
Ah, ah. Biraz zorlanıyorum.
Ben de.
Pes etmek isteyen varsa pes edebilir.
Aa, no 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 no.
Su alabilir miyim? Genzime durdu.
Koş, koş. Arkadaşlar bunlar su içsin.
Zar zor gidiyor. E sen de işte sana yaklaşak.
Hala yok mu pes eden?
Aa. Ay.
Elim zaten az kaldı.
Arkadaşlar elim uçtu.
Oyuna yeni kural ekliyorum. Bundan sonra su içme yok.
Ay.
Ama ben içmedim.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Ben de.
Ama ceza yersem de üzüleceğim.
Arkadaşlar hep bu ses bunları tutuyor.
Bu arada otuz saniye içinde ne kadar yiyebilirsiniz?
elli olsun, otuz çok zor.
otuz, otuz saniye sonra bitiyor.
Tamam o zaman şey saysın.
Sayacağız. Ceza gelecek.
Tamam başlayın.
Başla.
Başladı otuz saniye.
Dudaklarım yanmaya başladı.
Ay. Pes etmek istiyorum ama etmeyeceğim. Arkadaşlar ben herhalde bir yıl bunun ağrısını çekeceğim.
Arkadaşlar anında pes diyebilirim.
otuz saniye bitti. Herkes bıraksın.
Bitti.
Benim bu kadar kaldı.
Ağzındakiler
Elinizdeki erikleri bitirin yeter.
<laughs> Keşke elime iki tane alsaydım.
Evet.
Arkadaşlar kesin sonuncuyum.
Bitirin.
Ben sonuncuyum.
Bitti mi?
Ben bak.
Evet, sayalım.
Sayalım hemen.
Alabilir.
Ben bir sayalım mı?
Nisan iki dedim.
<laughs>
Saymak yok, kimse bakmasın.
Say bakalım.
Anam.
Kimse bakmasın.
Tamam, dönüyorum arkama.
Arkamda ne?
Arkadaşlar ben kazandım.
Evet. Ama bir sayalım.
Bu oyun benim.
Bu arada kazanan ödül ne?
Ee, kazanan ödülü.
Hayır, ödül kazanan
Kaybedene mi?
Kendini gösterme.
kaybedene.
Sen kazanmamış da olabilirsin.
Bir dakika, ikinci olanı ne vereceğiz?
İkinci olan yırtacak.
Ah.
Ceza yemeyecek ama
Nisa'nınki.
Arkadaşlar orada da var.
ödül de alamayacak.
İyi.
Hayır, onun halen orada duruyor orası. Nisa'nınki tamı tamına on dört tane.
Oh!
Arkadaşlar.
Ahmet'inkini geçiyoruz. İlk önce Azra'nınkine bakalım.
on dördü geçtiyse kesin Azra orta.
Azra on dördü geçmiş mi ya?
Dur, kimse bakmasın.
Bence Nisa beni geçti.
Sen
Azra sen on altı, on yedi, on sekiz gibi yapmış olabilirsin.
Şurada. Arkadaşlar ağzıma depiştirdim.
alın.
Biraz ondan vakit kaybettim ama kazanacağıma güveniyorum.
Alın yiyin. Koş.
Ama çürüklerini bırak.
Yesinler. Arkadaşlar bir sürü arkadaşımız var burada.
Azra'nınki
Hadi.
tamı tamına on yedi tane.
Ya arkadaşlar kesin ben sonuncu oldum.
Eşhedü en.
Gelelim bakalım.
Ceza geliyor.
Ben yeneceğim.
Arkadaşlar ama dediğim gibi
Nisa biraz daha hızlı yeseymişsin. Bunu geçecekmişsin.
ben yirmi falan yapsaydım iyi olurdu.
Evet.
Ahmet cezanı, ıı, ödülünü düşünebilirsin şimdiden. Nisa'ya vereceğin cezayı düşün.
Ben, lütfen lütfen.
Düşüneyim, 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 düşüneyim.
Biz ikimiz düşünsek olmaz mı?
Lütfen.
Ben de orta almışım sonuçta.
Hayır, sadece kazanan.
Niye ben buna, niye ben buna ceza veremiyorum?
Arkadaşlar çok mutsuzum.
Hayır, olsun.
Ben ortayım ama.
O yırttı.
Like atın, abone olun.
Uf.
Mutsuzluğum geçsin.
Anam.
otuzlarda mı ellilerde mi kaçlarda?
Ahmet'inki tamı tamına, burada kekelemiyorum, otuz iki tane.
Yeah.
Arkadaşlar ben kazandım.
Evet.
Gerçekten büyük bir
Ceza.
Teşekkürler.
Nisa'ya ceza.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet. Nisa'ya ceza nedir?
<laughs> Lütfen hafif bir
Nisa.
Ee,
şey olsun.
Nisa'ya ceza nedir?
ne verelim ki?
Ne vereceksin?
Ben bir bir size sormak istiyorum. Ne verebilirim? Aklımda hiçbir şey yok şu an.
Yani ee,
Ay ses çok zor şeyler veriyor. Korkuyorum ben.
Bir dakika, ben alabilir miyim? Ben ben ben.
evet.
Oradaki tüm erikleri yiyecek.
Arkadaşlar karnım ağrıdı diyor. Tüm erikleri yiyecek diyor.
Ben bilmem.
Keşke dişsiz söyle.
Arkadaşlar ben eğer görürsem
Arkadaşlar şuraya bir bakar mısınız?
Burada elliden fazla var neredeyse.
Ben bilmem.
Abartma. yirmi tane falan var.
Ama o zaman yerse kazanmış oluyor.
Hayır.
Hayır, süre vardı.
Hayır, bu ceza.
Ceza bu.
Bu ceza, cezası.
Süre mi var?
Hayır, süre yok.
Süre yok.
Süre söylemedim.
Evet arkadaşlar, o yazıyorsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı.
Görüşürüz, sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Seviyoruz.